O siyahtı, kurşuna dizenler beyaz. Silah sesinden ürkerek gökyüzüne uçuşan kuşlar bembeyaz. Bu şiir renkler üzerine, siyah ve beyaz renkleri üzerine kurulmuş bir şiir. Dolayısıyla da şiirin vermek istediği mesajı anlayabilmemiz için bu renklere odaklanmamız daha yerinde olacaktır. Şimdi o kurşuna diziliyor. Onu bir de kurşuna dizenler var. Kurşuna dizilen siyahtır, dizenler beyazdır. Yani siyahı buradaki bağlamdan hareketle suçlu olarak düşünebiliriz. Beyazı ise masum, yani suçlunun tersi. Çünkü bizim gözümüzde hapiste olanlar suçludur, yani siyahtır. Dışarıdakiler ise masumdur, yani beyazdır. Oysa bu şiirde de tipik bir adalet eleştirisi var. Yani hapistekilerin hepsi tamamen suçludur. Biz dışarıdakiler tamamen masumuz. Böyle bir şey yok. Hapistekiler görünüşte siyahtır. Biz dışarıdakiler de görünüşte beyazız. Yani masumuz. Biz insanlar, yani bu anlamları yaratan insanlar, e, siyah, beyaz, turuncu, kırmızı diye e, renklere bürünürken kuşlar ise neyseler odurlar. Yani biz siyahken aslında beyaz olabiliriz veya beyaz görünüyorken aslında siyah olabiliriz. Fakat kuşlar bembeyazdır. Yani kuşun sahtesi yoktur. Kuşlar, yani hayvanlar neyseler odurlar. Ee, Bembeyaz kuşlar tabii ki burada barışı ve özgürlüğü simgeliyor.